Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun başında hemen aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugün yine sizlerle bir okuma çalışması yapacağız. on beş sayfa metin okuyacağız. Hadi hemen hiç vakit kaybetmeden okumaya başlayalım. A, Li, Ali, A, Li, İ, L, E, La, A, Li, İ, L, E, La, El, E, L, Ali, Lale, al, Ali, Kale, al, K, L, İ, L, Lale, al, Ali, kek, ekle, ekle, Ali, ekle. L, K, L, İlke, Kale, al, al, ilke, al, La, L, K, L, L, K, L, E, La, K, L, al, Li, La, K, L, al, İlke, Li, La, K, L, al, al, ilke, al. İkili, E, La, İle, Lale, Ali, ile, ilke, Ela, iki, lale, Ali, iki, kelek, al, al, ilke, iki, lila, kek, al, Ali, ile, ilke, ikile, ikile, Ali, ikile. Elli, lale, ilke, elli, lale, al, al, ilke, al, elli, lale, al, Ali, lale, al, ek, ek, Ali, lale, ek, elli, lale, ekili, ilke, ekili, lale, al. Bu sayfamıza geçelim.
Annene, ilke, iki, kek, al, al, ilke, ikili, kek, al. Ali, annene, kek, al. İlke, annene, kek, al. Ela, annene, lale, al. Al, ela, lale, al. İlke, anne, ile, kal. Nane, ela, nane, al. Ela, iki, nane, al. Anne, elli, nane, al. Al, anne, naneli, al. Anla, Ali, anla. Naneli, al. Naneli, kek, al. Diğer sayfamıza geçelim. Nalan, ile, nil. Nil, nane, ekle. Ekle, nane, ekle. Nil, anne, ile, kal. Kal, nil, kal. Nalan, nal, al. Al, nalan, nal, al. Nalan, nil, ile, kal. Ni, ne, nine. Ele, nine, ele. Nine, nane, ele. Eline, nane, al. Al, nine, al. Nine, ikili, kek, al. Al, nine, kek, al. Annene, kek, al. Diğer sayfamıza geçelim. Okan, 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 O, Ne, K, L, Ali, K, L. Okan, on, lale, al. Annene, on, lale, al. Okan, anneni anla. Ona, on, lale, al. Anla, Okan, anla.
Koli, anne, kek, neli, Okan, kek, naneli, anne, ona, naneli, kek, al, koli, koli, kek, al, Okan, eline, koli, al, al, Okan, koli, al, koli, koli, lale, al. Diğer sayfamıza geçelim. Eline, Okan, eline, lale, al, al, Okan, al, Okan, eline, nane, al, al, Okan, al, Okan, keke, nane, ekle, ekle, Okan, ekle, Okan, Ali ile kal. Alo, alo, Ekin, alo, alo, anne, alo, Ekin, o, ne, anne, o, K, K, O, K, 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 O, ekle, ekle, Ekin, ekle, K, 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 O, ekle, nane, ekle. Bu sayfamıza geçelim. Elma, mine, iki, elma, al, Emine, iki, lale, al, mine, ile, Emine, elma, al, lale, al, mi, ne, on, iki, mile, alma, elli, mile, al, Emine, on, iki, mala, alma, elli, makine, al. Kalem, kalem, İnal, iki, kalem, al, Nil ile annene, İnal, kalem, al, Kalemi Okan'a al. Melek kalem al. Okan ile kanka olma. Mine ile kanka ol. Evet, son sayfamızdayız. on beşinci sayfa. Melike. Melike ile ikili ol. İki kelime, on kelime. Melike limon al. Keke limon ekle. Melike keman al. Leman kilim alma. Kaleli laleli. Nine emekli ol. Emi. Nine emekli ol. Emi. Evet çocuklar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda yine sizinlerle beraber on beş sayfa metin okuduk. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bol bol okuyun. Bol bol yazın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.